Merhaba. Direkt başladık biz. Ne yapıyoruz Miraç bugün?
Buz kırmaya çalışıyoruz. Arabaları kurtarmaya çalışıyoruz.
Önce istersen buzdan çıkar onları.
Ne?
Oo, arabalarımızı. Bence kırmadan önce buzdan çıkaralım yoksa arabalar kırılır. O gün dondurmuştuk. Al bunu sen al.
Hayır, o benim.
Sıra sıra.
Onu da yapacağız mı?
Evet, onu da yapacağız anneciğim. Öncelikle bence bardaktan kurtaralım bunları öncelikle. Şöyle arkalarından vuralım mı? Bence önce bir dakika. Oradan değil. Bunu bir döndürelim. Buradan bir çıkarmaya çalıştıralım.
Çıkıyor.
Çıkıyor mu? Bir dene bakalım çıkarmayı. Elinle şöyle sıktırmayı dene. Oluyor mu? Olmadı. Dur bir de ben sıktırayım. Bekle. Oo.
Şekil şekil çıktı.
Evet, şimdi sıra bunda. Buna da aynı şekilde vurur musun arkadan?
Abi.
O beklesin şurada. Ay düştü. Kayıyor da. Şimdi şunu çıkaralım ben.
Şekil de çıktı.
Aynen. Aynısını yapalım. Bakar mısın? İçerisinde nasıl donmuş kırmızı arabalar. Oo, çok değişik görünüyor. Bu böyle beklesin ben.
Anne hadi çıkar.
Vurdun mu?
Oldu. Oo, bu da aynı çıktı.
Evet. Bakalım mı buna da? Şu bardakları bir kenara alalım.
Bu da aynı çıktı değil mi?
Evet.
Şekil şekil çıktı.
Bekle bir. Bir inceleyeyim ben.
Bu elim dondu.
Benim de dondu. Buz tutmuş. Miloş sen bunu al. Biz bunu çıkaralım. Hadi buna da vur bakalım.
Oo. Ama düşmüyormuşsun.
Bakar mısın? Çok güzel görünüyor. Buzun içinde.
Tamam.
Tamam. Bir de bunu deneyelim.
Ama bu da çıktı.
Oo, bu da çıktı.
Bu da çıktı.
Nasıl görünüyorlar? Bir onu çekelim. Al. Soğuk ama biraz. Dikkat et. Şu birazcık fark edilmiyor. Üstü de çok fena buz tutmuş. Şöyle.
O, ama bunlar çok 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 şekil olmuş.
Orada bir beyazlık var. Evet.
Böylece. Bunlar
Bunu kırabilecek miyiz?
da donmuş.
Bunu kırabilecek miyiz Miraç? Nasıl kıracağız?
Bilmiyorum.
Elindeki o tokmakla kırmayı dene bakalım be.
Tamam.
Ama yavaş yap. Arabanın da zarar gelmesin.
Nasıl çıkaracağız?
Şöyle ters mi yapsın acaba? Bir de şöyle vurmayı dene. Oo!
Çıktı.
Vur bakalım hadi. Böyle parçalanarak. Biraz güçlü vurabilir misin?
Tamam.
Oo, dondu elim ha.
Ağzıma atayım. <laughs>
<laughs> Buz mu yiyeceksin?
Evet.
Tekerleğin bir tanesi çıktı. Şu an tekerleğin. Bayağı bir uğraşman gerekecek.
Hangisi çıktı?
Bak tekerleğin burası çıktı. Biraz daha uğraşsan çıkaracaksın. Oo. <laughs> Hadi bakalım. Bu arabayı buradan kurtarabilecek miyiz?
Buz, buz. Buz bu, buz.
Hı? Biraz zor sanki. Bu bizi uğraştıracak. Oo. <laughs>
Oğlum bizim
Hadi diğer tekerleği de çıkarmaya çalışalım.
kay oğlum kal.
Ellerim donuyor. Tutamıyorum.
Abi çok fena.
Oo, çok fena. <laughs> Ellerim dondu vallahi. Hı.
Yani kayıyor ki. Böyle böyle değil.
Hadi bakalım.
Şunu alabilirsem
Kayıyor evet. Vurmaya devam et bence, bu yoksa çıkmayacak.
iyi olur.
Buz bayağı uğraştıracak bize.
Çok çıkmadı.
Oo. Evet sen de vur al. Al sen de vur bakalım. Sen nasıl vuruyorsun? Vur.
Oğlum buraya damlaya geldi ya. Bak kayıyor. Kayma.
Ellerim dondu artık. Ben tutamıyorum.
Ben de tutayım.
Oo.
Oğlum ne? Bak bu kayıyor.
Evet.
Bak.
Çok kayıyor. Ve biz hepsini kıramayacağız sanırım.
Elim dondu.
Benim de dondu. Zaten buz olmasından.
Zaten buraya yağdı. Hepsi oldu. Ne oldu? Oh.
Vur anneciğim, bakalım kırabilecek misin?
Bardak gibi oldu.
Oo.
Bardak o kadar donmuş ki.
O kadar donmuş ki kıramadık, parçalayamadık bunları. Böyle buzun içerisinde Artık yavaştan eriyorlar.
Biz de bakalım yavaştan eriyecek gibi.
İşte en çok bunu beğendim.
En çok mu?
Evet. Ne güzel durmuş baksana. Şunu da beğendim.
Bunu beğendin mi?
Hı hı.
Bunu da beğendim.
Bu ne? Örümcek araba mı bu?
Hayır.
Ama nasıl böyle örümcek, sanki örümceğe benziyor.
Anne bunlar bu güzel mi?
Elimle onu. O fark edilmiyor baksana onun deseni.
Fark ediliyor bak, tekerlekli fark ediliyor. Bunu çok sevdim.
Hmm.
Şunu çok sevdim.
Onu mu çok sevdin?
Evet. Bu ama düştü.
Oo, eriseler bir an önce. Acaba sıcak suyun içerisine koysak nasıl olur?
İyi olur.
Hadi sıcak su getiriyorum şimdi.
Çektin mi?
Evet, sıcak suyumuz hazır. Şimdi ılık suyumuz daha doğrusu, sıcak değil. Eritelim bakalım.
Oo, nefis oldu.
Hepsini koy bakalım içerisine. Madem çıkamıyorlar, biraz işlerini kolaylaştıralım. Ay ne güzel buzdağı gibi.
Şunu. Aa, çok güzel oldu. Baksana anne.
<laughs> Buzdağı gibi. Şöyle yan mı koysak? Bak erimeye başladı.
Oo,
Aa Miraç, ayrılacak bu. Ayırabilirsin istersen. Şundan başla ayırmaya.
çok güzel oluyor.
Ayırabilirsin bak o buzu. Ayırmaya çalış hadi.
Ayıyamıyorum. Bu çok güzel olmuyor mu?
Oynayabilirsin evet.
Çok güzel geliyor.
Ayır bakalım o buzundan ayrılacak gibi Miraç.
Ama bana şey bana şu lazım. Hani anne, hani az önce bana vermiştin ya, onu bir kıyayım. Hemen. Bayağı olmuş. Şuraya.
Bence dibine vursan kırılır ayrılır.
Bu nesi mi?
Arabayla buzun arasına vurursan ayrılır. Bak ayrıldı bile. Gördün mü? Onu da elinle tut çek. Ayrılır o da. Vurmana gerek kalmadı. Gördün mü anneciğim? Hadi diğerlerini de öyle ayır bakalım. Buzları atar mısın şeyin içerisine, suyun içine?
Oo.
Buzları suyun içine at, erisin.
Burada da.
Tekerlekliğin de var ama onu çıkarmak yok. Dur şunlar bir iyisin.
Aynen, o buzları orada erisin. Sen de diğer... Yapma anneciğim.
Bunlar.
Oo.
Bunu çıkaracağım. Ne yapacağız?
Şunları buzlarından ayıracağız. Bakalım kopacak mı? Evet, koptu.
Şunları bir nasıl alabiliyoruz bilmiyorum.
Daha erimemiş mi bunlar?
Bilmiyorum. Erimemiş.
Şurası kaldı.
Ne yapacağız?
Şuna bakayım bir de. Bak.
Vay, bu ne?
Oo. Sen de bunu al. Şunu da bir çıkarırsak.
Bunu çıkarıyoruz. İyi olur.
Bir deneyebilir miyim?
Dur ben deneyeceğim. Vay. Düştü bir tanesi.
Şuraya da vur.
Hı. Bir şey olmaz.
Evet.
Çok büyük.
Oo.
Anne senin ayağına batmasın diye.
İşte temizlendi. Yok anneciğim, batmaz. İşte bu oldu.
Bakalım.
Bu da temizlendi. Diğer arabamız kardeşinde. İşte bugünlük bu kadar. Buzlu arabalarımızı temizledik. Bir dahaki sefere görüşmek üzere.